Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlere iki tane pilav tarifi vereceğim. Et yemeklerinin yanına yakışan iç pilav. Diğeri de yine her yemeğin yanına yakışan tane tane bir şehriyeli pirinç pilavı. Bunu çocuklar için yaptık, iç pilav yemek istemezlerse diye. Malzemeleri şöyle size üstten göstereyim. iki adet ince doğranmış soğanımızın içerisine dört yemek kaşığı tereyağını alıyorum. Tereyağını az koydum. Birlikte kavuruyoruz. Az koymamın sebebi ise hindi suyu ekleyeceğim. Hindinin suyu oldukça yağlıydı. Tereyağı bu kadar miktar olarak yeterli gördüm. Ee, fıstıklarla beraber kavurdum soğanı. Rengi döndü görüyorsunuz. Sonra pirinci ekledim. Pirinçlerin üzerine de tuzunu ekliyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Pirinçler böyle tane tane kavrulduktan sonra ise baharatlarını ekliyorum. Bir tatlı kaşığı yeni bahar, bir silme tatlı kaşığı tarçın, iki silme yemek kaşığı şeker, bir silme tatlı kaşığı da karabiber ekliyorum ve üzerine de beş tepeleme yemek kaşığı suda bekletip beş dakika bekletip aldığım kuş üzümlerini ekliyorum. Böyle bir karıştırdıktan sonra üstüne hemen suyu, suyunu ilave ediyorum. Karıştırıyorum ve demlemeye bırakıyorum. Şimdi diğer pilavımın tarifine geçeceğim. Öncelikle şehriyeleri kavurdum. Ardından bir buçuk bardak ölçüsünde pirincimi koydum. Kavurmaya devam ediyorum. Üzerine bir yetmiş beş miktarında su bardağıyla yine suyunu ekledim. Bir tatlı kaşığı tuzunu ekledim ve kapattım kapağını. Demlemeye bıraktım. İki pilavımızı da bakın piştikten sonra görüyorsunuz tane tane çok güzel oldu her ikisi de. Tane tane olmasını istiyorsanız da öncesinde mutlaka pirinçlerinizi ıslamanız gerekiyor. Herkese afiyet olsun. Beğenilerinizi bekliyorum.